Selamlar, konnichiwa. Hearts of Iron dört Great War Redux'e devam ediyoruz. Ee, birazcık daha ilerlettim tarihi ve şey geldi. Bakalım Red Hears geldi. Ne alabiliriz şu anda? Önce bir bakalım ona. Şunu alabiliriz. Ee, yani hazırlıklarımız bitmek üzere, son bir sene kaldı. Hatta bir seneden daha az, büyük ihtimalle beş ay gibi bir süre kaldı. Command Power gelmiyor sanki bize bu arada. Geliyor mu yoksa? Yok, gelmiyor. Command Power sıkıntımız var bizim galiba, evet. War support, e, war support'umuz düşük olduğundan dolayı <clears throat> onu da nasıl arttırabilirim ki ben şimdi gidip? Bize biraz şu an war support lazım gerçekten, yoksa biraz sıkıntıya düşeceğiz o konuda. Alab- burada belki veren bir yer vardır o war support'u ama artillery şeyine gidebiliriz buradan. Burada değil anladığım kadarıyla. Ha, weekly war support'u evet alalım. Artık zamanı geldi bunun. Birazcık daha bizim main cruiser'lardan basmaya başladım bu arada. Battleship basmak istiyorum aslında. Büyük ihtimalle basacağım da. Hatta onun şeyini yapalım. Bizim Battleship mi? Yok değil. Bizimki burada Battleship. Battleship için Heavy Battery şart da bunun daha iyisi yok mu peki orada? on dört istiyormuş. Tamam ya, alalım bunu. yetmiş bir gün nasıl olsa. Yani şeyimiz geldiği zaman basarız güzel bir şekilde donanma şeyimizde. Ben burayı madem modum var biraz yükselteceğim. Bu mod aslında çok da gerekli bir şey değil ama olsun. Bence yani oyunun o saçma uzun şeylerinden daha iyi. Çünkü çok uzun gerçekten oyunun kendi şeyi. Ben sivil bastım oraya da sivile ihtiyacımız yok. Evet. Birini kaybettik az önce. Sosyal demokrat mıyız biz şu anda? Peki. <clears throat> Yeni tüfeğimiz gelmiş. Onu şöyle yapabilirim. Bir dakika, e, ben ne alacaktım? Şey, gemi şeyi, doğru, bataryası. Şu X, şunları çıkabilirim direkt. Gemiyi yükseltebildiğim kadar yükselteceğim zaten demiştim. E, gemi teknolojileri benim hoşuma gidiyor. Deniz savaşları vesaire, bakalım. yüz seksen bir. Bayağı fabrikamız var ya. Almanya sivile abanmaya başlamış ama. Bu biraz sıkıntı. Ya bunun üzerine ben de biraz sivil çıkabilirim. Almanya'dan ileride olmak istiyorum ben çünkü o konuda. Yani sivil basabilirim şu an, militariye çok ihtiyacım yok. Ha, Birinci Dünya Savaşı'ndayız sonucunda yani sonuç olarak. Sanayimiz ne kadar güçlü olursa o kadar iyi. <clears throat> Ve evet, e, bayağı bir artılıyız şu anda. Ben bunun şerefine bir yirmi dörtlük daha basacağım. Anakarayı korumak için. E, bir nokta yirmi altı milyon. Adam gayet yeterli olur herhalde. Yani umudum o yönde şu anda tabi. Artılarımız da var. Şunu Disappoint Government. Onu nereden kaldırıyorduk? Onu da kaldırabilirim aslında ama. Hangi şey fokus lazımdı onun için? Şu galiba. Yok, değilmiş. Sanırım o kalkmayacak. Şeye gitmediğim için, sosyal demokrasiye gitmediğim için. Sosyal demokrasiye de gidilebilirmiş aslında. Yani çok bir şey kaybetmiyormuşuz. Tamam. Her türlü aynı sonuç çıkıyorsa çok değiştirecek bir şey yok orada. Şimdi harcamayacağım onu. <clears throat> Birazcık şeye saklayalım. Daha yeni varyantlar üretmek için kullanırız. Öyle yaparız. Şunu da biraz daha takviye ettiğim zaman bayağı bir rahatlayacağım. En azından donanma gerçekten sağlam olacak en azından. Ya on tane hayvan gibi kruvazör. Alman donanmasına yetecektir büyük ihtimalle. Ve Osmanlı hala direniyor bu arada.
Ya oyunda bir modda bir sıkıntı var. Gerçekten büyük bir sıkıntı var. Çünkü çoktan Osmanlı'nın normalde şey yapması gerekiyordu. Barışı kabul etmesi gerekiyordu ya. Tarihselliğin içinden geçilecek gibi geliyor bana. Şimdi ben nereye gidebilirim peki şu an mantıken? Orada bana şunlara da gidebilirim de burada da güzel fokuslar var yani. Şurası var. Politic Power geliyor. War Support geliyorsa o zaman ben direkt oraya rushlayayım şimdiden. Şu War Support'tan yediğim debuff'ı kaldırabilirim Command Power için. Büyük ihtimalle. Hmm. Sivilde ben Almanya'nın gerisinde kesinlikle kalmak istemiyorum. O yüzden basacağım ya. Basabildiğim sivili basacağım. Almanya ile bir yarış halinde gibi bir halim var şu an. Ya gel, iyi de bir yarış halindeyiz zaten.
Attention.
Ya Afrika nasıl olsa zaten bizde o konuda bir sıkıntımız yok. Ya kolay bir galibiyet olur Afrika'da.
Gardez vos rangs.
Ben şu ana birlikleri biraz e, eğitime sokayım da. otuz sekiz şeyimiz varsa şuradan bir dal alabilirim. Paris'in etrafındaki kaynakları da bir kullansak güzel olabilir bu arada. Yani hiç fena olmaz. dört yüz uçağımız oldu bu arada. Yani en azından sağlam bir şekilde. Çok da iyi değiller ama. Almanya uçak sayısını yükseltmiş. O biz de yükseltiriz sonra.
Paré.
Şu birliklerimiz de üç level olsa tamamdır. Osmanlı'ya geçip silmek istiyorum birliklerini. Çünkü gerçekten o Sırp savaş olayını bozacak büyük ihtimalle. Şimdi bu adamın full kapitüle olması gerekiyorsa saçmalık yani. Bu mu yani gerçekten? Close Air Support'um geldi bu arada. Güzel, şunu da alalım. Üçüncü seviye şey de geldi. Şunu da alalım madem. Onu şöyle yapacağım direkt. onuncu şeyden. Heavy Battery. Heavy Battery. Ya birazcık hayvanımsı bir tane savaş gemisi lazım bize. Onun dışında her şey çok güzel olacak.
Yani bize öyle bir gemi lazım şu anda. Onun dışında bir sıkıntımız yok. Ee, gemi konusunda. Şöyle bir güzel gemi. Yani bayağı da bir topu da olacak en az. Bayağı bir topu olacak gerçi. Ya bu bizim hani şey, main ship'imiz olabilir bu arada. on üç bin e, şeyi var geminin, üretim kostu var. Abi seni artık azat ediyorum. Sadece bu gemiyi çıkarmaya uğraşacağım ama bin dokuz yüz on beş <laughs> diyor. Birazcık sıkıntıya girebiliriz bu konuda. Siz de artık durabilirsiniz. Bir dakika şöyle. Tamire soksam tamamdır. bin dokuz yüz on dört September'ı. beş ayda bu gemiyi çıkartabiliyoruz. Aslında güzel bir rakam bu arada. beş ayda böyle bir manyak bir battleship çıkarmak yani iyi bir sayı bence. Yani daha fazla alanım olsa yapardım şey ama çok fazla yerim kalmadı. Fantezisine biraz basabilirim Naval Dockyard hala. Buraları normal askeri fabrika koyarım herhalde. Bizim Vietnam'ı kullanacağım galiba. Çok çünkü toprak kalmadı. Biraz sıkıntı aslında.
Attention.
<clears throat> Yani yirmi bir bit olunca ve Fransa oynayınca çok rahat bir oyun oluyor gerçekten. Şu an stres yok, bir şey yok. Millet çekmeye başladı bendeki fabrikalarını, sıkıntı. O yüzden sivil fabrika üretmek bizim için iyi şu anda. Şey gelmiyor bu arada. Command Power. Command Power gelmiyor. Bug'da bu arada ya. Bug'a girmiş olabilir mi bu? Bunun çünkü gelmesi gerekiyor şu anda. Ateşe mi çeksem Osmanlı'dan peki? Gelecek mi? Yoksa gelmeyecek mi? Yo, bir şey değişmiyor ki yani. En azından böyle war support'u mu artıyor? Bilmiyorum. Garip bir olay var, onu çözemedim şu anda. Modla alakaysa ben hile yaparım bu arada. Yani o, o konuda çekinmem vallahi. <laughs> Yani saçma çünkü.
Paré.
Bizim altı birliğimiz daha varmış bu arada burada. Bir yirmi dörtlük daha çıkarıyorum. Bunun üzerine bir on altıda on altı vardı. on beş, on sekiz birimde çıkardık mı tamamdır. bir buçuk milyon ama hala ulaşamadık. Öyle de bir sıkıntı var. Evet, ne alabiliyoruz buraya şu anda? Gerek yok ona. Yani en azından şunu alıp stability'mi yükseltebilirim. Hiç değilse. Hiç yoktan iyidir o konuda. Benim asıl şu an odaklandığım şey bu gemi bu arada. Bunu çıkarırsak müthiş olacak çünkü. <coughs> Gerçi Raja bayağı bir şeye dönmüşüm. beş sivil neredeyse. Bu ne abi? Nasıl ya, bir dakika. Oğlum bir yürü git, manyak mısın? Osmanlı direndi bu arada bayağı bir ya. Ben Osmanlı'nı çekeceğim galiba ateşe mi? İtalya'ya da atasım gelmiyor. İtalya'da ne bileyim garip bir devlet. Şimdi bu adam da bir de gidip şeye katılırsa yani ittifak güçlerine, yani işgal ederim gerçi. Onda bir sıkıntı yok. İtalya adam nasıl olsa. Öyle yapabilirim bu arada ya. Şu an çıkanı yirmi dört ile birleştirip sonra gelecek birliği şey yapabilirim. Direkt bu elemanı aktarırım. Onun dışında ne yapabilirim bilmiyorum şu anda. Yani çok yapacak bir şey yok. Dediğim gibi biraz donanma üzerine bir şeyler yaptım ama ben büyük ihtimalle videoyu durdurduğumda şu İstanbul'dan geri çektireceğim Osmanlı'yı. Çünkü ta-, dediğim gibi tarihselliği çok bozdu bu olay. on beş dakika olmuş zaten, bu videoyu kısa tutalım o zaman. Ee, ben gene biraz bekleyeceğim çünkü savaş uzun bir vadede çıkarsa boş boş yani izlemenize gerek yok bence burayı. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.